Haydi son vedalaşmalar kalkıyor.
Yiğidim, evimin direği, erkeğim, yakışıklım. Gel bir öpeyim lan seni.
Gel Hüsnü abi.
Oy kurban olurum. Annesi. Oy. Ne kokuyorsun la sen?
Parfüm.
Parfüm mü?
He.
E hiç sürmezdi dün. Ha İstanbul'a gidiyorsun diye şimdi parfüm mü sürün? Kafana ne sürdün ulan sen?
Saç köpüğü. Ee, kızlarım vardı, kullanayım dedim. E, kötü mü olmuş?
Vallahi var ya tepeye bir vururum, pekmezi akıtırım, köpüğü möpüğü kalmaz saçığına. Allah Allah, nereden huy edindin sen bunları ya? Sen İstanbul'a bizim mallarımızı satmaya değil de kendini pazarlamaya gidiyorsun herhalde Fiko.
Aa, anne abartma ya. Babam birazcık özenmiş işte.
Kızım İstanbul'un kendi değil de böyle ismi bile babağı değiştirdi, bir hallere girdi bu adam ha.
Bilmeyeyim Hüsnü, bilmeyeyim. Bu aralar aklım çok karışık.
La bir de yüzüme yüzüme söylüyor, ağzı gözü dağıtırım seni. Neye karışıyor? Aklın mı vardı? Aklın karışıyor senin. Olmayan aklın nasıl karışıyor? Gel lan buraya dağıtırım seni. Var ya, gebertirim ben seni.
Dur anne, anne ne
Seni ben. Öldürürüm ben seni.
Hüsnü abla ne yapıyorsun gider ayak?
Kıskanma, kaldirik kavurmam. Ben senin üstüne gül koklarmayayım hiç. He?
Koklamaz mısın?
Yok, koklama.
Ah, vallahi de.
Vallahi.
Gel bir öpeyim o zaman.
E, gelin bakalım.
Canım benim. Gel.
Haydi gidelim herkes arabalara haydi. Haydi. Haydi.
Sağ emanet.
Gözüm üstüne.
Haydi.
Haydi.
Haydi gençler. Haydi.
Oğlum, Hüsnü teyzeni üzmek yok, tamam mı? Akıllı olacaksın, yaramazlık yapmayacaksın. Ben de hemen gidip geleceğim. Tamam mı güzelim?
Haydi bakalım. Haydi. Haydi. Haydi devam. Çal, çal. Çal. Haydi. Haydi Şakir abi.
Peri Hanım. Siz de bizimle mi gelin şeyse?
Ay, e, şey, e, yok ben rahatsızlık etmeyeyim.
Rahatsızlık olur mu? Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Haydi baba.
Haydi kızım.
Göz kulağı ol buraya, göz kulağı